Hiçbiri olmak istemezdim yani. Hiç düşünmedim böyle bir şey ama herhalde tabii ki Sultan Süleyman olmak isterdi insan yani.
Hiçbirinin. Kendi eşim çok güzel. Onlara nazaran kendi eşim çok iyi. Daha iyi onlardan. Ay nefreti ne onlar ya? Ber- berbat. O yaşantılar, o cariyeler, o beraber o bilmem yaşamalar hiç hoşuma gitmedi. Hiç sevmedim.
Sultan Süleyman diyelim. Yani en çok onun şeyiz yani onun tarihte onun ismi geçiyor yani.
Aa, dinine en düşkün olan Fatih Sultan Mehmet, o hiç tartışılmaz.
Bize yakışmaz. Olamayız, mümkün değil.
Sultan olmayı hiç istemezdim. Evimin kadını olayım yeter.
Fatih Sultan olsun yani. Fatih Sultan Mehmet olsun yani. Herhalde İstanbul'u fethettiler.
Fatih Sultan Mehmet. Onun gibi padişah gelmediğini düşünüyorum.
Yok canım ama biz biz mi olacağız? <laughs> Nerede? Olmasını isterdim tabii canım yani o zamanlar mesela ne kadar güzel.
Kim olmak?
Şeyin neydi o adamın ismi? Hürrem gibi biz de hizmetçi.
Kanuni olabilir yani. Olabilir, kanuni olabilir.
Abdülhamit. Çok mücadele etti.
Fatih Sultan Mehmet çok iz bıraktı tarihimizde, o olabilirdi. İkinci Mahmut çok yenilik yapmış, o olabilirdi.
Osmanlı Padişahı olsaydı Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet. Girişken olduğu için, bilgili olduğu için.
Ben padişah olmak istemezdim.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. <laughs> Nedeni var mı?
Böyle memleketini, milletini düşünen anladın mı? Padişah olmak isterdim. Vahdettin gibi falan değil. Hani şimdiki Vahdettinler gibi de değil. <laughs> İşte böyle.